Bypass cerrahisi. Onun haricinde e,
Ağrıya benziyor mu? Daha önceki kriz geçirdiğin ağrıya benziyor mu diye hastamıza sorarız. Eğer
Balıkesir Üniversitesi Hastanesi'ndeyiz. Kıymetli hocalarımla beraberiz. Öncelikle bizler çok iyi tanıyoruz ama bizim hemşehrilerimizin tanıması açısından hocam sizleri tanıyabilir miyiz?
tabii ben Doktor Ahmet Dolapoğlu, kalp ve damar cerrahisi uzmanıyım. Ee, yaklaşık sekiz yıldır Balıkesir'de e, görev yapmaktayım.
Evet hocam, sizi tanıyalım.
Ben de Doktor Eyüp Avcı, e, kardiyoloji uzmanıyım. E, on iki yıldır Balıkesir'deyim. E, bunun yaklaşık altı yılı devlet hastanesinde, altı yılında da tıp fakültesi üniversite hastanesindeyim.
Ahmet hocam, e, hastanemiz çok başarılı ameliyatlara imza atmakta. Hocam hastanemizde kalple ilgili ne tür ameliyatlar yapmaktayız hocam?
Ee, şunu söyleyebilirim, e, kardiyoloji ve kalp cerrahisi e, işbirliğini en iyi olarak sergileyen kurumlardan birisiyiz. E, bu anlamda gelen her hasta e, öncelikle bizim e, kardiyoloji ve kalp cerrahisi konseyinde e, detaylı bir şekilde incelenmekte. E, akabinde cerrahi olarak karar verdiğimiz hastalarda e, uyguladığımız tedaviler hem kalp cerrahisi üzerine hem damar cerrahisi üzerine e, birçok alanda e, konseptli bir şekilde e, yapılmaktadır. E, burada tabii erişkin hastalara yönelik e, uygulamalar yapmaktayız. E, kalp cerrahisinden bahsedecek olursak en yaygın olarak yaptığımız ameliyatlar e, herkesin de bildiği gibi e, bypass ameliyatları, bypass cerrahisi. Onun haricinde e, kapak hastalıklarına yönelik de e, yaygın bir şekilde e, ameliyat planlamalarımız var. E, onun dışında e, aort cerrahisi, anevrizmalar, e, aort yırtılmaları, diseksiyonlarla ilgili de e, yaygın bir şekilde e, ameliyat sürecini yürütmekteyiz. E, damarla ilgili ise e, bu atar damarlara yönelik, e, tıkalı olan damarları açmaya yönelik işlemler olsun. Toplar damar hastalıkları, e, varis diye tabir ettiğimiz hastalıklara yönelik işlemler. E, bunların haricinde kapalı yöntemlerle de yaptığımız birçok e, ameliyat mevcut. Buna yine aort e, anevrizması, bu balonlaşmayla ilgili yöntemler olsun. E, yine e, Türkiye'de de yeni yeni uygulamaya giren e, anjiyo esnasında kapak e, takılması işlemleri olsun. E, bunların hepsi e, dünya standartlarında bizim kurumumuzda da yapılmaktadır.
Yani hocam gönül rahatlığıyla vatandaşlarımız gelip burada ameliyatlarını yapabilirler.
Evet, E, zaten yaptığımız e, tedavilerin de neticelerini biz bizzat e, incelemekteyiz.
Tamam.
E, bütün hastalarımız sadece ameliyatta süreci tamamlamayıp e, devam eden kontrollerini de e, bizim tarafımızdan yapılmaktadır. Ve bu anlamda da e, burada aldığımız sonuçlar e, işin doğrusu Türkiye standartları içinde, dünya standartları içinde e, geçerli rakamlardadır. E, bunu tüm samimiyetimle söyleyebilirim.
Hocam çok teşekkür ederim. Hocam kardiyoloji ve kardiyolog anlamında e, ilimizde ne gibi yenilikler yapmaktasınız?
Şimdi aslında kardiyoloji de kalp damarı da çok geniş bir şey. Yani tedavi ve tanı ve tedavi yöntemleri aslında çok geniş iki branş. Şimdi biz dediğim gibi damar tıkanıklıkları ile ilgili yaptığımız ayrı ayrı yöntemler var. Mesela bir tanesi kriz esnasında az önce de gösterdim. Bunlara ani müdahale şu anda kurumumuzda, Balıkesir'de bu ilimde çok net olarak uygulanıyor. Bazen bunun bir tık adımı yani gene koroner girişimlerde, kalp damar girişimlerinde işte çatal damarlara stentleme yöntemleri var. Onları uyguluyoruz. <coughs> Bazen bizim kronik total oklüzyon dediğimiz damar tamamen tıkalı ama üç aydan daha fazladır o damar yüzde yüz tıkalı. Bazen bunlara yönelik uzun süreli işlemlerde bunları uygulamaya çalışıyoruz. İşte yeni olarak yapmaya başladığımız e, kasıktan girip kalp kapağı, TAVI dediğimiz aort kapak değiştirme yöntemimiz var. Onları uygulamaya çalışıyoruz. Aslında biz Balıkesir Üniversitesi Tıp Fakültesi olarak değil de Balıkesir'i bir bütün olarak düşünüyoruz. Yani Balıkesir'in ilçeleri de dahil olmak üzere işte Bandırması, e, Edremit'i, Körfezi, Merkezi, Şehir Hastanesi, özel veya işte kamu kurumu ayırt etmeden aslında bir, bir kardiyoloji ve kalp damarı bir bütün olarak görüyoruz. Onun için de mesela şimdi yeni olarak hem kendimizi daha çok geliştirmiş olmak hem daha çok birbirimizin ne yaptığını daha iyi algılayabilmek için mesela Balıkesir Kardiyoloji Günleri başlattık. Yani bu ilimizdeki kardiyologlar hep bir araya geliyoruz. Kendi yaptığımız vakalarda kendi tecrübelerimizi paylaşıyoruz. Hastaya yaklaşımlarımızı paylaşıyoruz. Hastalık tartışıyoruz, hastayı tartışıyoruz. Tedavi yöntemlerimizi tartışıyoruz. Daha iyi nasıl hizmet verebiliriz onu tartışmaya çalışıyoruz aslında. Ki ben de aslında yani siz e, girişte sormuştunuz işte hocam tanıtır mısınız kendinizi diye. Ben de bir Balıkesirli sayılırım. Yani Edremit Lisesi mezunuyum. Yani ailenin yarıdan fazlası Edremit'tedir. E, hastalarımın yüzde doksanında telefonumuzu veririz. Yani aradıklarında bize bir şekilde ulaşabilsinler. Biz onlara daha çok hizmet verebilirim diye uğraşırız. Eğer gerçekten e, hasta yatalaksa, evden çıkamıyorsa yeri geldiğinde evine gider, onları muayene etmeye çalışırız. E, burada aslında bizim e, Balıkesir il olarak baktığınızda potansiyel olarak çok yüksek bir il. Yani e, kardiyoloji anlamında veya kalp damar cerrahisi anlamında yapılabilecek şeyin çok fazla olduğu bir il. Yani nüfus sayısı çok fazla. Ee, ama bizdeki en büyük sıkıntılardan bir tanesi, yani biz hep onu anlatmaya çalışıyoruz, hala da anlatmak için de uğraşıyoruz. İşte e, ilimizden Bursa'dır, İzmir'dir, İstanbul'dur, e, Bu illere veya Ankara'dır, bu illere sevkler oluyor. Şimdi kardiyoloji anlamında eksik olduğumuz noktayı söyleyeyim. Bizim elektrofizyoloji dediğimiz ve ablasyon dediğimiz yöntemde eksikliğimiz var il genelinde. Ama bunu arttırmaya çalışıyoruz. Yani bunun için eğitime gönderdiğimiz arkadaşlar var. Bir de hekim olarak her hekim bütün işlerden, bütün kardiyolojinin her şeyinden anlayacak diye bir şey yok. Yani ben Eyüp Avcı olarak kardiyolojide ne varsa hepsini yaparım dersem zaten yalan söylüyorumdur. Yani herkesin kendi alanında da kardiyoloji içinde de branşlaştığı noktalar vardır. Yani il geneline baktığımızda E P S konusunda birazcık eksikliğimiz var. Elektrofizyolojik çalışmada, ablasyon, yakma işlemi dediğimizde. Ama onun dışındaki hastalarda, yani kapak hastaları olsun, kalp damar tıkanıklıkları olsun, işte kalp yetmezliği hastaları olsun, kalp pili takılacak hastalıklar olsun, periferik bacak damarına girişim yapılacaklar hastalıklar olsun. Bunlar gerçekten e, yani hani diğer illere gittiğinde bizden çok daha farklı hizmet alacağını düşünmüyoruz. Onun için de biz elimizden geldiğini yapmaya çalışıyoruz. Vatandaşa hizmet vermeye çalışıyoruz. Yaptığımız her işte yüzde yüz başarılıyız diye iddiamız yok. Yani hiçbir şeyde yüzde yüz zaten başarı yoktur. Ama yüzde yüz başarıya ulaşmak için elimizden gelen her türlü imkanı, olanağı kullanıyoruz. Ki işte dediğim gibi yani hani e, hasta istediği zaman bana özel cep telefonundan ulaşıp ya hocam şöyle bir sıkıntım vardı, ne zaman kontrole gelebilirim diyecek kadar da e, samimiyetimizi göstermeye çalışıyoruz. Buna, bu konuda zaten samimiyiz. En azından vatandaş da bunu bilirse, hastalarımız bunu bilirse, en azından bizi tanıyanlar bilir ama belki tanımayanlar için bir vesile olmuş olabilir. Ee, bir de şunu hiçbir zaman unutmamak lazım. Şimdi hasta tabii ki herkes yani kendisi açısından düşündüğünde durumu işte İzmir, İstanbul veya büyük şehirde daha iyi bir tedavi alacağını düşünüyor ama şunu da hiçbir zaman unutmamak lazım. Taş yerinde ağırdır. Şimdi büyük bir şehre gittiğinde bir operasyon geçirdiğinde, mesela kardiyak bir operasyon geçirdiğinde, işte açık kalp ameliyatı olduğunda atıyorum üç gün sonra, beş gün sonra hasta taburcu oluyor. İşte ciğeri sıvı topluyor, yani komplikasyon veya operasyonun doğasına bağlı bir olay ortaya çıkabiliyor. E tekrar İzmir'e, İstanbul'a gitmesi gerekecek hastanın. E biz bu imkanları burada sağlıyoruz. Onun için de hazır elinin altında yedi yirmi dört bize ulaşabiliyorlar. Belki orada gittiklerinde büyük şehirlerde doktor bir defa görüyor ama bize her zaman görme, ulaşma şansı var. Bütün bunları da değerlendirmek gerekir diye düşünüyorum açıkçası.
Kalp krizi nedir hocam? Ve belirtileri nelerdir?
Şimdi e, kalp krizi, kalbimizin üç tane ana atar damarı var. Kalbi besleyen, kalbin kasını besleyen. Bu üç ana atar damardan bir tanesinin aniden tıkanması sonucu kalbin kasına oksijen gidememesi durumuna kalp krizi diyoruz biz. Yani kan gidemediği için damar tıkandığından dolayı kalp kası oksijensiz kalıyor ve hasar görüyor. Aslında belirtilere baktığımızda kişiden kişiye değişebilir ama genel anlamda göğsünde veya sırtında böyle baskı tarzında, ezici tarzda, yanıcı tarzda ağrı olur.
E, buna bulantı kusma eşlik edebilir, bayılma hissi eşlik edebilir, böyle aşırı bir terleme olabilir. Kişide böyle göğüs ağrısı olanlarda ölüm korkusu gelişebilir. Baktığımızda bunlar eğer göğüs ağrısı oluyorsa anlık olanlar değil de göğüs ağrısı başladı, bu anlattığım şikayetler eşlik etti. Eğer on dakikaya geçiyorsa bunun kalp krizi olma ihtimali yüksektir. Ee, böyle bir durumda acaba kalp krizi geçiriyor muyum diye kişinin kendisini düşünmesi gerekir.
Evet hocam, kalp krizi anında peki vatandaşlarımız ne yapması gerekir?
Şimdi az önce söylediğim şikayetler oluştuysa, ya bir kişi daha önceden kalp krizi geçirdiyse aslında kalp biz söyleriz, yani kalp krizi geçiren bir kişi tekrar bize göğüs ağrısı şikayetiyle geldiğinde ya bu daha önceki geçirdiğin ağrıya benziyor mu, daha önceki kriz geçirdiğin ağrıya benziyor mu diye hastamıza sorarız. Eğer zaten hasta biliyorsa, bilinçliyse der ki benziyor hocam veya benzemiyor der. Onun için ilk daha önce kriz geçirenler birazcık tecrübelidir. Ama ilk defa geçirenler de az önce söylediğim gibi göğsünde baskıcı, yanıcı, ezici tarzda bir ağrı varsa, on dakikaya geçiyorsa bunun kriz geçirme ihtimali yüksektir. Bir kişi kriz geçirdiğini düşünüyorsa e, yapması gereken en önemli şeylerden bir tanesi şu: e, direkt yüz on ikiyi araması gerekiyor. Yani arabasını atlayıp hastaneye gelmeye, ulaşmaya çalışmaması gerekiyor. Veya efor harcayarak, yürüyerekten herhangi bir yerden bir yere hareket etmemesi gerekiyor. Kriz geçirdiğini kişi düşünüyorsa bulunduğu yere oturmalı, e, yüz on ikiyi aramalı. Zaten biliyorsunuz yani Balıkesir ili de öyle, Türkiye geneli de öyle. yüz on iki çok güzel hizmet veriyor. Yani beş dakika içinde o hastanın tarif ettiği yerde yüz on iki ekibi oluyor. Ambulansa geliyorlar. Zaten onlar ilk müdahaleyi yapıyor. Daha sonra da bizi hastaneye getiriyor. Bence verilmesi gereken mesaj çok net burada. Yani, e, dinleyicilerimizin, e, hemşehrilerimizin duyması gereken şey, eğer bir kişi kalp krizi geçirdiğinden şüphe ediyorsa ilk yapması gereken şey oturacak ve yüz on ikiyi arayacak. yüz on iki gelene kadar da bekleyecek. Ama daha önceden kalp hastalığı olanlar zaten onlar bilir. Biz belirli hasta grubunda, çünkü herkesin de dil altı falan almasını istemeyiz. Daha önce kalp krizi geçirmiş olanlara da deriz ki ya sen kalp krizi geçirdiğini düşündüğün anda dil altı alabilirsin. Eğer ağrın on dakikadan hala dil altına rağmen devam ediyorsa o zaman hastaneye ulaşırsın diye de söyleriz. Ama böyle bir daha önceden kalple ilgili bir hastalığı olmayan kişiler işte aspirin veya dil altı almasın. E, bu onlar için sakıncalı olabilir. Bazen kişi kriz geçirdiğini düşünebilir ama bu aort damarında yırtılma olabilir, başka problemler olabilir. Aldığı kan sulandırıcı bambaşka bir tabloya da sebep olabilir. Onun için ilk düşündüğü şey, ilk yapılması gereken şey yüz on iki ekibini aramaktır.
Hocam yüz on iki ile kalp krizi vakası geldi. Anında hastanemize ne gibi müdahale yapıyorsunuz?
Şimdi kalp krizinin tipleri var aslında. Bir tanesi hemen damarın yüzde yüz tıkandığı kalp krizleri var. Bir tanesi, ya diğer kalp krizleri de damar tam yüzde yüz tıkanmıyor ama neredeyse tıkanmak üzere oluyor. Bu ikisinin de aslında tedavi yöntemimiz farklı. Bir tanesini hastayı gördüğümüz anda, kalp krizi geçirdiği anda direkt anjiyoya alıyoruz. Bir diğerinde ise ilk yirmi dört saat içinde önce hastaya kan sulandırıcı ilaçlarla tedavisini uyguluyoruz. Daha sonra anjiyoya alıyoruz.
E, anjiyoyu aldığımızda da işte zaten E K G ilk geldiği anda hastaya elektrokardiyografi çekilmiş oluyor. O E K G'de hangi damarın tıkalı olduğunu biz aşağı yukarı tahmin ediyoruz. Ve ona göre anjiyoyu alıyoruz. Anjiyoyu aldıktan sonra da baktığımızda işte damar tıkalıysa şöyle şurada görüyorsun damarı tamamen tıkanmış. Şöyle bir tel vasıtasıyla damarı geçiyoruz. Daha sonra oraya balon uyguluyoruz. Balon uyguladıktan sonra hastaya stent uyguluyoruz. Şöyle tamamen stenti yerleştirdikten sonra da şurada kocaman büyük bir damar ortaya çıkıyor. İşte bu kriz esnasında damarı hastanın şuradan itibaren yoktu. Daha sonra biz anjiyo balonla bu damarını açtık, stentimizi yerleştirdik ve damardaki akım tamamen geldi. Eğer biz bu damarı açamamış olsaydık, müdahale edememiş olsaydık zaten bunun beslediği alanlardaki kalp kasları hasar görecekti. Veya geç müdahale edilmiş olsaydı bu kalp kasları hasar görecekti ve hasta kalp yetmezliğine doğru gitmiş olacaktı. Onun için genelde standart uygulama şudur. Bir hasta kalp krizi geçirdiği andan itibaren ilk iki saat içinde, yani söylediğim damarın yüzde yüz tıkalı olduğunu düşündüğümüz durumlarda ilk iki saat içinde mutlaka anjiyo balon ve stent işlemi uygulanması gerekiyor. Ki tüm dünyadaki uygulama da bu. Şimdi Balıkesir'deki uygulama da bu. Aslında Balıkesir'de biz yani tıp fakültesi hastanesi olarak, özel hastaneler olarak, e, ondan sonra şehir hastanesi olarak yedi gün yani yirmi dört saat bu primer e, perkütan girişim dediğimiz yani kriz esnasında anjiyo işlemini açıkçası uyguluyoruz. Yani onun için de burada vatandaşımıza bu şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz.
Hocam peki kalp krizinden korunmanın yolları nelerdir?
Şimdi kalp krizinden korunmanın yollarını aslında ikiye ayırabiliriz. Bir e, kişinin e, değiştirebildiği faktörler vardır, bir de değiştiremediği faktörler vardır. Değiştiremediği faktörler aile öyküsünü değiştiremeyiz. Kişinin cinsiyetini de değiştirme şansımız yok ama değiştirebildiğimiz faktörler vardır. Mesela şeker hastalığı varsa şeker hastalığını iyi kontrol etmesi gerekir. Yüksek tansiyonu varsa yüksek tansiyonunu iyi kontrol etmesi gerekir. Onun dışında sigara kullanıyorsa sigara kullanmayı bırakması gerekir. Alkol alıyorsa alkol tüketimini azaltması gerekir. Eğer e, bizim obezite dediğimiz yani kiloluysa kilo vermeye çalışması gerekir. Düzenli egzersizler yapması gerekir. Bunlar e, kişinin kalp krizinden korunmasına e, vesile olabilecek şeylerdir. Ama tabii ki bütün bunlara rağmen bir de periyodik olaraktan da muayeneye gidilmesi bazı gruplarda gerekebilir.
Hocam baktığımızda gençlerde bu kalp krizi artık çok görülmeye başladı. Hele hele halı sahalarda e, baktığımızda haberlerde de duyuyoruz, e, kendimiz de yaşamaktayız. E, gençlerde kalp krizinden vefat etti diye hep haberlerde duyuyoruz.
Şimdi aslında şu, aslında şöyle, şimdi gençlerde bizim kalp krizi dediğimiz şey klasik olan bir durum var.
Hocam bununla ilgili düşünceleriniz neler?
Mesela bak göstereyim şurada Üç tane ana damar var demiştim. Bu üç tane ana damardan bir tanesinin aniden tıkanması. Mesela burada bir tane damar aniden tıkanıyor. Buna biz kalp krizi diyoruz. Yani kalp damarının tıkanmasına kalp krizi diyoruz. Aslında o halı sahada vefat eden gençlerimiz veya genç yaşta kalp krizinden aniden e, ölen kişiler aslında kalp krizinden, bizim klasik olarak kalp krizinden vefat etmiş kişiler olmuyor. Onlar daha çok ileti sistemi hastalığından vefat etmiş kişiler oluyor. Yani genelde otuz yaş altı diye ayırırsak bunları, otuz yaş altında aslında ani ölümlerin veya kalp krizinden ölümlerin en sık sebebi işte e, kalbimizde bizim hipertrofik kardiyomiyopati dediğimiz kalp kası kalınlaşması veya ileti sistemi hastalıklarında, yani ritim problemlerinden dolayı aslında e, sıkıntı yaşayabiliyor. Klasik olarak gördüğümüz bu damar tıkanıklığına bağlı bir krizden dolayı kişi aslında hayatını kaybetmemiş oluyor. Çünkü onların tedavi yöntemi farklı, yapılan işlemler farklı. Bizim az önce bahsettiğimiz semptom ve bulgularla, yani şikayetlerle kişinin bahsettiğimiz şeyler daha çok damar tıkanıklığına yönelik şeyler. Onlar birazcık daha farklı. Onu da e, kestirmenin aslında çok kolay yolu yok ama bir kişi halı sahada top oynamayı düşünüyorsa bu çocuk olabilir, yetişkin olabilir veya bir yerde işte spor salonuna yazılacaksa veya spor aktivitesi yapacaksa veya kişi yirmi yaşında artık ben günlük düzenli spor yaptırmak istiyorum diyen bir kişinin mutlaka bir kardiyolojik kontrolden geçip uygunluk raporu alıp aslında ondan sonra yoluna devam etmesine fayda var. Ki biliyorsunuz işte futbolcular bile o kadar çok kontrollerden geçiyorlar, bir sürü testlerden geçiyorlar. Ona rağmen ağır sporlarda, özellikle yaz dönemlerinde yapılan sporlarda işte terleme ile beraber bizim sıvı elektrolit kaybı dediğimiz olaylardan dolayı ritim problemleri yaşayabiliyorlar. Onun için ki bunlar hepsi kontrol yapılmış kişiler de olabiliyor. Yani o kadar profesyonelce kontrol yapılmasına rağmen ani ritim problemleri yaşayabiliyor. İşte en son Dünya Kupası'nda örneğinde de gördüğümüz gibi. Çünkü onların tedavi yöntemi farklı olabiliyor. Onlara pil takmak gerekebiliyor. Onların tedavi yöntemi birazcık daha farklı.
Hangi aralıklarla vatandaşlarımız kalp doktorlarına muayene olsunlar? Mesela şimdi hocam e, örnek verelim.
Şimdi aslında
E, başımızdan bizim de geçti. Size muayeneye getirmiştim. Bir abimiz vardı ilçemizde. E, bende bir şey yok, bende bir şey yok diyordu. Ben de gel seni bir Eyüp hocama götürelim, kontrol ettirelim dediğimde bende bir şey yok, bende bir şey yok. Onu ben buraya ikna ederek zorla getirmiştim. E, ve bu abimiz de damarları hepsi kapalı çıktı baktığınız kontrollerde ve anjiyoyla damarları açtınız. Bu yoldan çıkarsak yani hangi vatandaşlarımız e, kardiyoloji uzmanına görünsünler, hangi aralıklarla ha, görünsünler?
Şimdi az önce söylediğim gibi daha önceden herhangi bir kardiyak muayenesi olmayan bir kişi eğer spor yapmayı düşünüyorsa, spora başlayacaksa bu e, profesyonel olabilir, amatör olabilir veya kişi kendisine ait sağlığına yönelik bir yürüyüş programı yapsa bile aslında bunların öncelikle mutlaka bir hekim kontrolünden geçmesi lazım. Yani illa kardiyoloji doktoruna da değil, bir aile hekimine başvurup gerekli tetkiklerini yaptırıp zaten aile hekimleri uygun görürse kardiyoloji uzmanına gönderir.
Ama şunu belirlemekte fayda var. İşte az önce söylediğim böyle çocukluktan itibaren ritim problemi olanlar, kalp kasında kalınlaşma olanlar veya kapak problemi olanların mutlaka ve mutlaka e, kalp doktoruna gözükmesine fayda var. Ama hiçbir semptom yok, hiçbir bulgusu yok. Yani şeker hastalığı yok, yüksek tansiyon yok, aile öyküsü olmayan herhangi bir kişide ise kırk yaşından sonra senede bir mutlaka kardiyoloji uzmanına gözükmesine fayda var. Yaştan bağımsız olarak şeker hastalığı olan, yüksek tansiyonu olan kişiler zaten rutin standart kırk yaş altı veya kırk yaş üstü yıllık hekim kontrolüne gidiyorlar. Bazen hekimin kendi gittiği, hekimin belirlediği programa göre altı ayda bir kontrole git, çağırdığımız hastalar oluyor, üç ayda bir kontrole çağırdığımız hastalar oluyor. Şimdi kalp yetmezliği hastalarına takip yöntemimiz farklı oluyor. E, kalp damar tıkanıklığına takip yöntemimiz farklı oluyor. Burada şunu çok iyi ayırt etmek gerekir. Daha önceden kalp hastalığı olmayıp kırk yaş üstünde olan, şekeri, hipertansiyonu olmasa da senede bir mutlaka kontrol ettirmesinde fayda var. Yani yine kardiyoloji uzmanına değil aile hekimine gitse de e, gerekli zaten şeyleri, önlemleri almış olur kişi kendisi açısından. Ama tansiyonu, şekeri, işte aile öyküsü olanları da mutlaka ve mutlaka e, yaş gözetmeksizin bir senede bir kardiyoloji uzmanına gözükmesinde fayda var.
Hocam ben sizlere çok teşekkür ediyorum. Bizleri misafir ettiniz. E, röportajımıza müsaade ettiğiniz için. Hepinizden Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.